Merhaba arkadaşlar, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Her zaman her şeyi saklamak için vaktin yoktur. Eğer birine haksızlık ettiysen, hiç beklemediğin bir gün her şey ortaya çıkar. Hayat her zaman bulutların arkasındaki ay gibi kalmaz, devam eder. Ben, kalabalık bir ailede doğmuş bir çocuğum. Küçüklüğümden beri anneannemin evinde yaşadım. Anneannemin evi eski ve büyük bir evdi. İçinde büyük odalar vardı ve her bir oda bir aileye aitti. Biz de teyzem ve dayımla birlikte orada yaşıyorduk. Hepimiz bir aradaydık. Aslında bütün annemin tarafı oradaydı. Annemin akrabaları o kadar birbirine bağlıydı ki evde yaşamayanlar bile aynı sokakta oturuyordu. Anneannem çok çalışkan bir kadındı ve o evi kendi parasıyla almıştı. Dedem yıllar önce vefat etmişti. Bu yüzden annem, teyzem ve dayım hep birlikte yaşamaya devam ediyorlardı. Ailemiz arasındaki birlik ve beraberlik herkesin dilindeydi. Anneannem misafirperver bir kadındı. Bu yüzden evimizde her zaman misafir olurdu. Komşularımız sık sık bize gelir, ailemize hayranlıkla bakardı. O mahallede kimse kıskanç değildi ama böyle bir ailenin içinde olmak kimin hoşuna gitmezdi ki? Hepimiz birbirimiz için canımızı verirdik. Ben o zamanlar çocuktum. Kuzenlerimle birlikte büyüdüm. Kız kuzenlerimle de, erkek kuzenlerimle de çok iyi anlaşırdım. Bizim ailede çocuklar büyüyünce araya mesafe girmezdi. Hepimiz aynı sıcaklığı korurduk. En küçük dayım evlenme çağına gelmişti ve mahallemizdeki bir kıza aşık olmuştu. Onunla evlendi. Ondan sonra büyük dayım anneannemin evinden ayrıldı ve tam karşısındaki büyük bir evi satın aldı. Ailemiz kalabalık olduğu için bizim için iki oda birleştirilmişti. Büyük dayım gidince artık evde sadece teyzem ve küçük dayım kalmıştı. Biz eski bir aileydik ama katı dini kurallarımız yoktu. Herkes birbirine karşı rahattı. Fakat küçük dayımın eşi oldukça muhafazakar bir kadındı. Biz evde rahatça otururken, kuzenlerim normal kıyafetleriyle dolaşırken o bazen laf atar, kızların dikkatli olması gerektiğini söylerdi. Yeni evlendiği için böyle konuşmasını yadırgamıyorduk. Sonuçta muhafazakar bir aileden bizim gibi açık fikirli bir aileye gelmişti. Ama gelinimiz çok hassastı. Bazen kuzenim dayıma şaka yaptığında bile yüzü asılıyordu. Sonunda bir gece tartıştıklarını duyduk. Gelinimiz dayımdan yeğenleriyle bile mesafeli olmasını istemişti. Teyzem, annem gibi sessiz biri değildi. Duyduklarını içine atmaz, açık açık söylerdi. Öğle yemeğinde tüm aile bir aradayken gelinimize dönüp, "Başkalarının işine karışma, önce kendi örtüne dikkat et, rüzgar almasın," dedi.
O günden sonra işler iyice kötüleşti. Teyzem, gelinin hassasiyetini anladıktan sonra inatla kuzenimi daha da şakacı hale getirdi. Dayımın yanında daha fazla espri yapmasını sağladı. O güne kadar, on sekiz on dokuz yaşıma gelene kadar o evde hiç kimsenin kavga ettiğini görmemiştim. Ama artık işler değişiyordu. Sürekli garip olaylar oluyordu ve bu da alaylara, imalara yol açıyordu. Hatta yüzler asılıyor, ortam geriliyordu. Bir erkek olarak ben bile halamla konuşmaya çalıştım. En azından aynı evde yaşarken birbirimizi anlamamız gerektiğini söyledim. Aksi halde bu evde büyük bir kavga çıkacaktı. Ama halam öyle bir kadındı ki kimse ona baskı yapamazdı. Bu yüzden yengem, dayımın eşi, fazla ileri gitmişti ve halam da inatçı olduğu için geri adım atmıyordu. Anneannem bir kez herkese uyarıda bulundu ama sadece onun yanında tartışmamaya dikkat ettiler. Sonra bir gün hepimiz bir araya geldik. Her şeyin yolunda gittiği nadir günlerden biriydi. Ta ki küçük kuzenim gelene kadar. O, her zaman diğerlerinden daha rahat giyinirdi. Yengem onu görünce hemen yüzü asıldı, gözleri dayıma kaydı. O an şu lafı attı ortaya: bu yaştaki bir kız kendine biraz daha değer vermeli. Ortam buz gibi oldu. Halam duymazdan gelmeye çalıştı. Ama yengem halama dönerek devam etti. Tabii çocuğun giyimine bakınca annesinin kim olduğu da anlaşılıyor. Bu söz üzerine ilk kez eniştem, halamın eşi, araya girdi. Ama halamı savunmak için değil. Halam Meryem'e dönüp dedi ki, Masume Hanım doğru söylüyor. Bu çocuğun kıyafetine dikkat edin ki hakkında konuşulmasın. Halam ona konuşma fırsatı bile vermedi ama eniştem Ahmet yengeme dönerek şöyle dedi. Masume Hanım, söylediklerim sizi memnun etti mi? Sizce çözüm olur mu? Bu söz halamın tamamen öfkeden deliye dönmesine yetti. O gün büyük bir kavga çıktı. Halam ve yengem fiziksel kavgaya bile girdiler. O an hepimiz hissettik. Artık ailemiz eskisi gibi değildi. Sürekli söylentiler dolaşıyordu. Ama yine de hala bir umudumuz vardı. Anneannem, biz bu ailenin tüm ailelere örnek olduğunu düşünürdük. Ufak tartışmalar gelip geçiciydi. Ama perde arkasında o kadar çok şey oluyordu ki yıllar sonra fark ediyorduk. Keşke insanlar bazen kör ve sağır olabilseydi. Böylece güven ve birliktelik içinde yaşamaya devam ederlerdi. Ama Tanrı günahların gizli kalmasına asla izin vermezdi. O büyük kavganın ardından ailemiz eskisi gibi olmadı. Sürekli dedikodular dönüyordu. Dayım çok sakin bir adamdı. Hatta bazıları ona karı kılıbığı diyordu. Eniştem Ahmet'e daha önce halama sahip çıkması gerektiğini söylemiştim. Ama iş öyle bir noktaya gelmişti ki o artık benim yanımda bile Masume'nin iffetinden ve örtüsünden övgüyle bahsediyordu.
Kadının güzelliği yüzünde değil, ruhundadır, diyordu. Bu sözler beni rahatsız etti. Çünkü eniştemin yengeme karşı bu kadar hayranlık dolu konuşması garibime gidiyordu. O zamana kadar yengemle hiç yakın bir ilişkim olmamıştı. Bir gün neden böyle düşündüğünü anlamak istedim. Bahçede yürürken yengem yanıma geldi. O an fırsat bildim, konu açıldı ve Masume beni odasına davet etti. Onu kırmadım ve gittim. Ahmet hakkında konuşmak isterken Masume birden dayım hakkında kötü konuşmaya başladı. O, erkek gibi bile değil, kendi sorumluluklarını bile yerine getirmiyor. Yüzümdeki şaşkınlığı görünce gülümsedi ve ekledi. Evlendiğinde ne demek istediğimi anlarsın. O an neyi kastettiğini anladım. Bu kadar örtünen, mahremiyet konusunda katı kuralları olan bir kadının önümde, hem de ben genç bir adamken böyle şeyler söylemesi beni şoke etti. Ama ben buraya barış sağlamak için gelmiştim. Konuyu uzatmadım. Birden, hava ne kadar sıcak değil mi? Dedi ve başörtüsünü çıkardı. Altında giydiği kıyafet hiç uygun değildi. Gözlerimi kaçırmak istedim ama Masume bana döndü ve "Bana biraz yelpaze yapar mısın? Çok sıcak oldu," dedi. Sonra kalbinin ne kadar hızlı çarptığını göstermek için elimi tuttu ve göğsüne koydu. Bak, uzun zamandır kalp çarpıntım var. Şok oldum. Hiçbir şey yapamadım. Birkaç dakika sonra ayağa kalktı, bir bardak su içti. Ama başörtüsünü tekrar takmadı. Ben bu olayı görmezden gelmeye karar verdim ve halamın sözlerini düşündüm. Konuyu açtım ve ondan davranışlarını düzeltmesini istedim. Büyüklere saygıdan, küçüklerin edebinden bahsettim. Ne olursa olsun o kadın kendisinden on beş ila yirmi yaş büyük biriydi. O an Masume söylediklerimi onayladı ve hatta pişmanlık bile gösterdi. Gözleri doldu ama hareketleri beni huzursuz ediyordu. Özellikle az önce yaşananlardan sonra bir de hala başörtüsünü düzeltmemiş olması. Sanki kocasının yanında gibi rahat davranıyordu. Eğer o an ondan başörtüsünü düzeltmesini isteseydim, eminim ailem hakkında alaycı bir şeyler söyleyecekti. Bense düşündüm ki belki de bu şekilde davranarak ailesiyle arasındaki fikir ayrılıklarını azaltmaya çalışıyordu. Tam kapıdan çıkarken elimi tuttu. Hayattan, kaderden konuşmaya başladı. Benden dayımla bu konu hakkında konuşmamı rica etti. Ben ise utançtan yerin dibine giriyordum. Bir an önce oradan çıkmak istiyordum. O konuşmadan sonra anladım ki bir şeyler ters gidiyordu. Masume, göründüğü gibi iffetli ve ahlaklı bir kadın değildi. Aynı gece hepimiz akşam yemeğinde bir aradaydık. Yemekten sonra dayımla bahçede yürüyüş yapmak istedim. Olan biteni ona anlattım ama ne kadarını anlatabileceğimi bilmiyordum. Bazı şeyleri söylemek bana bile doğru gelmiyordu. Aklımdan bile silmek istiyordum. Dayım çok sakin bir adamdı. Hiçbir şey söylemedi. Sadece sabırla dinledi ve konuşmam için teşekkür etti. O günden sonra Masume'ye bakışım değişti. Artık hareketlerini daha dikkatli gözlemliyordum.
Bir gün tüm kadınlar mevlide gitmişti ama Masume hasta olduğunu söyleyerek evde kalmıştı. Halamın eşi Ahmet her öğlen eve yemeğe gelirdi. Ben de o gün ders çalışıyordum. Yemeğe yalnız kalmasın diye ona eşlik etmek istedim. Çünkü Masume hasta olduğunu söylemişti ve sofraya gelmeyeceğini biliyordum. Ahmet'in odasına gittim ama orada yoktu. Seslendim ama cevap vermedi. Bahçeye baktım, hiçbir yerde yoktu. O sırada Masume'nin odasına yöneldim ama kapı kilitliydi. Nazikçe kapıyı çaldım çünkü hastaydı ama açmadı. Belki uyuyordur diye düşündüm. Ama içimde garip bir huzursuzluk vardı. Bu yüzden evin arkasına dolandım, pencereden içeri bakmak istedim. Belki Ahmet de orada bir şeylerle uğraşıyordur diye düşündüm. Ama pencereye ulaştığımda gördüğüm manzaraya inanamadım. Gözlerimi defalarca açıp kapattım. O sahnenin yok olmasını umuyordum. Ama ne yazık ki gördüğüm şey gerçekti. Ahmet ve Masume yan yanaydılar. Her şeyi unutmuş gibi birbirlerine sarılmışlardı. O sahne karşısında kanım dondu. Şoktan dona kaldım. Bir anda kendimi arka bahçede koşarken buldum. Kendi odamın kapısını çarpıp içeri girdim. Öfkemden ve yaşadığım şoktan ne yapacağımı bilemiyordum. Bir yanda tilki gibi sinsi iki insanı görmüştüm. Diğer yanda ailem vardı. Onların üzülmesine, yıkılmasına dayanamazdım. O an susmayı seçtim. Saatler sonra kadınlar mevlitten döndüler. Evin içinde sesler yükseldi. Anladım ki Ahmet odasına geri dönmüştü ve her şey normalmiş gibi davranılıyordu. O gün bahane uydurup akşam yemeğine gitmedim. Ama sabah kahvaltıya gitmek zorundaydım. Masume'yi baştan aşağı örtünmüş halde görmek, Ahmet'in halamın yanında tatlı diller dökmesini izlemek, o an ikisini de oracıkta öldürmek istedim. Ama içimdeki öfkeyi bastıracak gücüm yoktu. Diğer yandan üniversitede Simin adında bir kızla tanışmıştım. Çok iyi bir kızdı. Onunla her şeyi resmileştirmek istiyordum. Ama ailemde olanları gördükten sonra kimseye güvenemez hale gelmiştim. Ne aileme ne de başka birine, bırakın Simin'i evimize getirmeyi, kendi evimi bile alabilecek gücüm yoktu. Bu yüzden Masume ile konuşmaya karar verdim. Ona her şeyi gördüğümü ve Ahmet'le olan gizli ilişkisini bildiğimi söyleyecektim. O gün dersle ilgili sorular sorma bahanesiyle yanına gittim. Ama öfkemi kontrol edemiyordum. Masume sinirli olduğumu fark etti. Tam yine dayım hakkında konuşmaya başlayacaktı ki sözünü kestim. Ona Ahmet'le ilişkisini sordum. Şok oldu. Ne yapacağını bilemedi. Ama ben onun konuşmasını beklemeden gerçeği yüzüne haykırdım. Onları gördüğümü ve her şeyi bildiğimi söyledim. Sadece mantıklı bir açıklama yapmasını istedim. Ama Masume yine her zamanki gibi davranmaya başladı. Başörtüsünü çıkardı, kalbinin hızlı attığını söyleyerek elini göğsüne koydu. Sonra bana yaklaştı. Öyle bir bakış attı ki, bugüne kadar hiçbir kadın bana öyle bakmamıştı. O gün Ahmet sadece nabzımı ölçüyordu. Sonra bana yaklaştı. Ben de gençtim, kendimi tutamadım.
Bu sözlerden sonra öfkem daha da arttı. Masume'nin aklında ne varsa o gün hepsini gerçekleştirmek istiyordu. Bir saat kadar sürdü. Sonunda onu kendimden uzaklaştırdım. Ona sert bir şekilde uyardım. Eğer bir kez daha seni Ahmet'le görürsem her şeyi herkese anlatırım. Ama Masume bunu farklı anladı. Sanırım ona yakın olduğum için artık benim de ona kapıldığımı sandı. Ama onun sandığı gibi değildi. Bunu anlayınca sinirlendi. Ama onu susturdum. Eğer konuşmaya kalkarsan zarar gören sen olursun, dedim. Ahmet, söylediği sözlerin arkasında duracak bir adam değil. Sonunda sen suçlu olacaksın. Bunu duyunca Masume yalvarmaya başladı. Kimseye bir şey söylemememi istedi. En azından Ahmet'le görüşmesine izin vermiyorsam onunla ara sıra konuşmamı rica etti. Ağlayarak, dayın bana yetmiyor. Bir kadının mutlu olması için ne gerekiyorsa onu yapamıyor, dedi. Ama ben onu bir kez daha uyardım. Kendi işine bak, bir daha kimseye bulaşma. Aradan birkaç hafta geçti. Simin'e karşı büyük bir vicdan azabı duymaya başladım. O yüzden ona daha iyi davranmaya çalıştım. Annem de artık ondan haberdardı. Ama geçmişimdeki bu olay yüzünden içim hiç rahat değildi. Bir gün üniversiteden döndüm. Evde kimse yoktu. Seslendim ama kimse cevap vermedi. Mutfağa doğru yürüdüm ve o an yine o sahneyle karşılaştım. Ahmet ve Masume bu kez göz göze geldik. Ahmet ne yapacağını bilemiyordu. Paniklemişti. Ama ben sadece Masume'ye bakıyordum. O an sana uyarıda bulunmuştum, dedim. Şimdi olacaklardan kendin sorumlusun. Masume ağlamaya başladı. Bu ilk ve sondu, dedi. Ahmet'le bu evde son kez buluştuk. Artık buradan gideceğiz. Ahmet iyice paniğe kapılmıştı. Benim karşımda yaşına rağmen yalvarmaya başladı. Halamı seviyorum, ailemi kaybetmek istemiyorum, dedi. Ama ben o gün içimdeki tüm sözleri Ahmet'e söyledim. Eğer ben de ev sahibinin yanında bedavaya yaşıyor olsaydım, belki ben de mutluluktan sapıtırdım ve bu ailenin geliniyle gizli işler çevirirdim. Ahmet benim babam yaşındaydı ama bana diz çöküp yalvarıyordu. Benim param yok, eğer konuşursan mahvolurum, dedi. Ama ben ona son kez sert bir şekilde baktım. Bu, onları ikinci görüşüm. Eğer bir kez daha susuyorsam bu senin için değil. Sadece halam, dayım ve çocukların için konuşmuyorum. O günden sonra ikisi de dizlerini kırıp oturdu. Ahmet artık o evde fazla görünmüyordu. Ve ben Simin'le rahat bir şekilde evlenebilirdim. Masume'yle olan tüm ilişkimi kestim. Çünkü şartlar beni de bir şekilde ona sürüklemişti. Ama bu beni asla mutlu etmedi.
Onunla bir saniye bile yakın olmak istemedim. Dayım taşınacağını haber verdiğinde ilk kez içimde tuhaf bir his oluştu. Üzüldüm ama aynı zamanda mutluydum. En azından artık Masume ve Ahmet arasında bir mesafe olacaktı. Ama bu taşınma haberi yerine ben de ona kendi evlilik haberimi verdim. Ona Simin adında bir kızla evleneceğimi söyledim. Dayım taşındıktan sonra o da aynı sokakta başka bir eve yerleşti. Bir süre sonra ailece Simin'in istemeye gittik. Simin'in ailesi bizim gibiydi. Bu yüzden hemen anlaştık. Simin anneannemin evinde yaşamaya karşı çıkmadı. Ama benim içimde büyük bir korku vardı. Ya Ahmet onun aklını çelmeye kalkarsa? Ya evliliğime zarar verirse? Onunla tartıştığım halde içimde bir huzursuzluk vardı. Bu yüzden anneannem ne kadar karşı çıksa da ona yalvardım. Bırak, Simin'le başka bir evde oturalım. Birkaç sokak aşağısında bir yer alalım. Annem bunu duyunca çok şaşırdı. Ama ben kararımı vermiştim. Bütün gelirimle o evi tutmaya razıydım. Yeter ki ailem ve evliliğim güvende olsun. Evlendikten sonra eşyalarımızı anneannemin evinden taşıdık. Artık orada sadece anneannem, annem ve teyzemin ailesi kalıyordu. Diğer çocukların çoğu evlenip farklı yerlere taşınmıştı. Ama o olaylardan sonra ailem hakkında korkunç bir sırrı öğrendim. Ve bu sırrı zihnimin en derinlerine mühürledim. Çünkü eğer ortaya çıksaydı binlerce hayat mahvolurdu. O gün anladım ki bazı iyilikler sadece birer görüntüdür ve bazen en saf beyazlıklar bile tek bir siyah lekeyle kirlenebilir. Artık ailemiz eskisi gibi dilden dile dolaşan bir aile değildi. Çünkü biz çocuklar birbirimizden uzak düşmüştük. Ama şimdi yıllar geçti. Dayımın çocukları oldu. Teyzem hala eskisi gibi yaşıyor ve en azından kendi kendime teşekkür ediyorum. Çünkü izin vermedim hiçbir şey dağılmasın. Yıllarca onları gözlemledim ve anladım ki artık tamamen geçmişin gölgesi kalmıştı. Yıllardır her şey eskisi gibi sürüyor. Ama sadece ben o karanlık sırrı biliyorum. Ve bu yüzden asla çocuk sahibi olmamaya karar verdim. Çünkü o sahneleri gözlerimle görmüştüm. Bir süre Simin'i gözlemledim. Ama zamanla güvenimi kazandı. Ve fark ettim ki herkes aynı değil. Şimdi, yıllar sonra sessiz kaldığım için mutluyum. Çünkü en azından biri bu perde arkasındaki karanlığı fark etti. Peki siz olsaydınız, sessiz mi kalırdınız? Yoksa her şeyi ortaya mı çıkarırdınız?
Hikayenin sonu umarım ki bizim hikayeni sevmişsiniz ve arkadaşlarımıza gönderip ve bizi destek edersiniz. Ve bizi like ve aboneyine destek edersiniz.